İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan hayırlı geceler diliyorum. Anca maçtan gelebildim. Soğuk bir İstanbul akşamı. Gerçekten Kasımpaşa stadında müthiş bir soğuk vardı. İlikleri işleyen, yani sahada mücadele eden futbolcu kardeşlerimize Allah kuvvet versin. Ama ona rağmen gerçekten güzel bir karşılaşma oldu. İki takım da açık futbolu benimseyerek oyunu güzelleştirmeye çalıştılar. Tabii bu güzel kavramı ne kadar doğru? Yani güzel futbol skora bağlıdır. Kazanılmış her maç güzel futbolu yansıtır aslında. Ama geldiğimiz günde farklı farklı yorumlar oluyor. Ona da saygı duymak lazım. Eyüpspor takımı çok iyi bir Beşiktaş'la karşılaştı. Beşiktaş takımını tebrik ediyorum. Harika bir futbol oynadılar. İlk dakikada şok bir gol yemelerine rağmen hiç oyundan kopmadan pas oyununu böyle örgü gibi dokuyarak rakibini dike de oynayarak aynı zamanda rakibini kendi alanına hapsetti. Beşiktaş takımında çok kabiliyetli oyuncular var. Ben oynanan oyunu ve oyuncu kalitesini çok beğendim. Belki Eyüpspor takımı siyah beyazlara tam bir karşılık veremedi. Çok da ölçü olmaz mı diyeceğim ama Solskjaer'in elinin değdiğini bu karşılaşmada net şekilde gördük. Bilhassa Fernandez ve Rafa Silva farklı bir boyuttalar ve beğenilmeyen João Mario. Yani bugün hemen hemen hatasız bir futbol oynadı. Yani koşmuyor deniyor bu oyuncu için. Ama karşılarken o adam doğru yerde duruyor. Onu ekranda değil de sahada canlı olarak seyretmek lazım. Ve rakibin hatalarını, pas hatalarını karşılayarak kazandığı toplarla da ileriye kontra paslar atabiliyor. Masuaku'yu beğendim. İyi futbol oynadı. Tabii Beşiktaş'ın birçok eksiği var. Stoper mevkiinde zaafları var. Belki Immobile'nin bir formsuzluğunu görüyoruz ki bugün Immobile inanılmaz goller kaçırdı. Belki Beşiktaş takımı ilk yarı bittiğinde skor tabelasında 3-1, 4-1 gibi bir netice de yazabilirdi. Ama Immobile inanılmazı başararak müthiş iki gol kaçırdı. Eyüpspor takımı bu maçta gerçekten zorlandı. Yani rakibin kalitesi karşısında bir oyun ortaya koyamadı.
İşte son 3 maçta görüyoruz. Kaybedilen 7 puan. İşler iyi gitmiyor. Ama futbolda zaman zaman işler kötü gider ve kötü gittiği zaman da birleştirici olmak lazım. İşte burada Murat Başkan, Fatih Başkan ve Arda Turan mutlaka bu işin üstesinden gelmeliler. Daha ligde oynanacak çok maç var. Dördüncülük belki tehlikeye girmiş olabilir. Beşiktaş'ta bir yer değiştirmiş olabilir Eyüpspor takımı ama önünde oynayacağı karşılaşmalarda bunu telafi edebilir. Bunu net şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü Eyüp'ün bu maça kadar gerçekten iyi bir oyunu vardı. Kaliteli bir oyunu vardı ama Eyüpspor bence eski oyununu oynamalı. Eski oyunu neydi? Sabırlı ve dikkatli ve kontrollü. Bugün Eyüpspor takımı birinci golü attıktan sonra Beşiktaş'ın da zor günler geçirdiğini biliyoruz. Hem kadro açısından hem de puantaj açısından. Başa baş bir oyunda 1-0'da öne geçtikten sonra Beşiktaş'ı yenme çabasına girdi. Kendi oyununu oynasaydı inanın Beşiktaş takımı bu kadar etkili olamazdı. İşte son haftalarda görüyoruz. Geçen hafta son dakikada kaybedilen Kayseri maçı. Bir hafta evvel Trabzon'da tek golle kaybedilen 3 puan. Eyüpspor'u bir düşüş trendine soktu. Ama mutlaka toparlanacaktır diye düşünüyorum. Tabii Samsunspor 46 puanda, Eyüpspor 40 puanda, Beşiktaş 41 puanla 4. sıraya yükseldi. Tabii Göztepe'nin de iştahı arttı. Yani Avrupa yarışında bence Eyüpspor bugün çok büyük bir yara almış oldu. Aslında korkutucu taraf fiziksel ve mental açıdan Eyüpsporlu oyuncuların bir düşüş içerisine girmeleri. Bu takım böyle değildi, böyle oynamıyordu. Daha yardımlaşmalı, daha kaliteli bir pas bağlantısı vardı. Savunma oyuncuları daha dikkatli oynuyordu. Belki iş düştüğü zaman zaten belki bugün 3 gol yemesine rağmen yediğinden daha fazlasını kurtardı. Böyle bir maç yaşadı Eyüpspor. Belki de bu sezon en çok pozisyon verdiği ve kalesinde en çok şutu gördüğü karşılaşma 2-3 karşılaşmadan birini yaşadı. Bu fiziksel ve mental düşüşün mutlaka önüne geçilmeli. Ben maçta net şekilde gördüm. Yani sahada elle tutulur iki tane oyuncusu vardı. Bir Emre Mor, bir de kaleci Berke. Yani böyle çok büyüttüğümüz birçok oyuncu, bu takımı bir yerlere götüren birçok oyuncunun formsuz bir dönem geçirdiğini görüyoruz. O açıdan Bu formsuz dönemi atlatmanın da yolu daha çok çalışmak. Oyuncular nerede hata yaptıklarını eve gittikleri zaman veya antrenmanlarda, taktik antrenmanlarında bu maçı da tekrar seyrettikleri zaman mutlaka çarelerini arayıp bulacaklardır. Yalnız Thiam'ın da bir Ahmet Kutucu sendromuna tutulduğunu gördüm. Yani Ahmet Kutucu gittikten sonra Thiam diye bir oyuncu yok sahada. Bugün net şekilde ben buna kanaat ettim. O öyle fiziksel rakiplerini boğan, topla rakibin arasına giren, önde top tutan, gol pozisyonlarına giren, coşkulu oynayan Thiam'dan eser yok. Yani Ahmet Kutucu yolunu seçmiş gitmiş. Sen artık onun arkasından karalar bağlamayacaksın. Sen yeni gelen, onun yanında kim geldiyse, onun yerine kim geldiyse, kim oynuyorsa onunla bir uyum içerisine girmen gerekir diye düşünüyorum. Tabii çok soğukta bir hava vardı. Gerçekten ilikleri işleyen bir soğuk. Kar yağışına rağmen de stat'taki arkadaşları da tebrik etmek lazım. O kadar İstanbul'da yoğun kar yağışına rağmen stat pırıl pırıldı. Tam futbol oynama havası vardı stadyumda. Zeminde gerçekten Kasımpaşa kulübünü de tebrik etmek lazım. Her hafta bir maçın oynandığı statta zeminin bu kadar güzel olması sevindirici. Acil tedbirler alması gerekiyor Arda Hoca'nın. Çünkü Arda Hoca'nın da yeni transferlerden verim alamadığını görüyoruz. Kim bu yeni transferler? İşte sonradan oyuna giren Stepanenko, Umut Bozok bir türlü sahalara geri dönemedi. Benim umut bağladığım bir oyuncuydu aslında. Ve Yalçın. Yani bu üç oyuncu forma kapma mücadelesinde bence geride kaldılar. İşte bu da Arda Hoca'yı dar bir rotasyona sürüklüyor. Çünkü ne kadar formda oyuncu, ne kadar takıma katkı oyuncu sayısı fazla olursa teknik direktörler de daha rahat, elleri daha rahat ediyor. İstediği taktiği, istediği sistemi, istediği oyun planını daha rahat uygulayabiliyor. İşte bu bazı oyuncuların formsuzluğu, yeni transferlerin adapte olamaması Arda Hoca'yı son maçlarda hayli üzdü diye düşünüyorum. Tabii Claro da belki de bugüne kadar geldiği günden beri en kötü maçlarından birini oynadı ki karşısında formsuz Immobile varken çok etkili olamadı ama Semih oyuna girdikten sonra gerçekten bütün savunma dengesini Eyüpspor'un merkezdeki Yalçın'la Claro'nun dengesini, Robin Yalçın'la Claro'nun dengesini bozdu. Melih'teki düşüş devam ediyor. Melih'in de mutlaka bir an önce toparlanıp eski günlerine dönmesi gerekiyor. İşte Emre Mor'dan bahsettik. Ayakta kalan Berke ile beraber iki oyuncudan biri dedik. Gerçekten goldeki asisti seyre değerdi. Tayfur'un da gol atması açıkçası manidar oldu. İlk maçta yaptığı penaltıdan dolayı çok eleştirilen Tayfur bugün eski takımına goller atarak bir bakıma kendini affettirmiş oldu. Futbolda böyle şeyler oluyor. Bunlar yaşanıyor. Bu soğuk havaya rağmen yani taraftarlar da ellerinden geldiği kadar takımı desteklemeye çalıştılar. Kalabalık olmaya çalıştılar ama taraftarlarda çözemediğim bir şey var. Yani rakip takıma sürekli sinkaflı tezahüratlar. Yani senin takımın orada senden hareket bekliyor. Yani bugün ben Beşiktaş maçında, Fenerbahçe maçında gördüğüm havayı Beşiktaş maçında göremedim. Oradaki birlik beraberliği Beşiktaş maçında göremedim. Yani Eyüpspor taraftarının bir başka rakibe küfür etmesi, orada olmayan, orada oynamayan herhangi bir rakibe hakaret etmesi Eyüpspor takımına ne kazandıracak? Olaya buradan bakmak lazım. Yani bu işlerden artık vazgeçmek gerekir diye düşünüyorum. Bu işleri koordine eden arkadaşların mutlaka bu tedbirleri almaları gerekir diye düşünüyorum. Ki küfürün kimseye bir faydası yok. Ne oyuncuya faydası var, ne takıma faydası var. Sen yaptığınla kalıyorsun ve kendine durup dururken bir düşman edinmiş oluyorsun. Beşiktaş takımını tebrik etmek lazım. Gerçekten hak ettiler. İlk dakikada golü yemelerine rağmen hiç böyle yani profesyonelliklerini konuşturdular. Çok güzel pas bağlantısı kurdular. Uzun toplarda başarılı oldular ve hak ederek Beşiktaş takımı bugün sahadan 3 puanla ayrıldı. Maçın hakemi Mehmet Ali Metoğlu. Ben Mehmet Ali Metoğlu'nun çok başarılı olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Ama gerçekten bugün çok güzel bir maç yönetti. Yani hakemlik hiçbir şey yoktu. Sarı kartlar yerindeydi. Faul kararları yerindeydi. Beni mahcup etti. Ben her hakemin iyi yönetip beni mahcup etmesine razıyım. Çünkü sonuçta adalet dağıtıyorlar ve adalet dağıttığın zaman da kimsenin hakkı yenmesin. Önemli olan bu. Eyüpspor Önümüzdeki hafta önemli bir Gaziantep deplasmanına gidiyor. 3 maçta kaybedilen 7 puandan bahsettim. Dördüncülük tehlikeye girdi. Eğer işte Göztepe takımı da kazanırsa beşincilik de tehlikeye girer. Bir anda bir Avrupa rüyası görmüştük. O rüyadan çok çabuk uyanabiliriz. Gaziantep maçı da sert ve zor bir deplasman. Ama lig dediğin zaten zorluklarla oynanan bir mücadele yeri. Bu zorlukları da aşacak kalitede bir teknik direktörü ve oyuncu kadrosu var Eyüpspor'un. Eflatun Sarılılar bu zorlu gidişattan, kötü gidişattan mutlaka bir an önce kafalarını yukarı kaldırıp kurtulacaklardır diye düşünüyorum. Hak edenin kazandığı, soğuk havada içimizi ısıtan bir futbolun oynadığı bir karşılaşmadan sonra ben de programımı burada tamamlayarak hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum.